Şurayı büyütelim. Şimdi bu bölüm üç nokta dörde karşılık geliyor. Ee, yine e, başlarken şöyle yapabiliriz. E, standart bizim bir piston biyel krank mekanizmamız var biliyorsunuz. Onu bir çizelim. Şöyle bir mekanizma. Şimdi burada e, her zaman gibi biz pistondan yine başlayalım. Pistona e, etki eden kuvvetleri dikkate aldığımızda e, yukarıdan bir gaz kuvvetimiz vardı. E, şuraya isterseniz bir piston daha çizelim. Yukarıdan bir gaz kuvvetimiz vardı. Aşağıdan bir F C H gibi bir karter gaz basınç kuvvetimiz söz konusuydu. Şuradan F B L piston vektörümüz e, bize B L tarafından pistona uygulanan kuvvetti. Piston yukarıya doğru hareket ediyorsa aşağıya doğru bir C P Y P dot vardı. Yine aşağıya doğru bir sigma F B L piston X kuvvetimiz vardı ve yine aşağıya doğru bir F sonsuz sürtünme kuvvetimiz söz konusuydu. E, şunun da iki tane bileşeni vardı. Onu şuraya yazalım. F B L piston vektörü eksi F B L piston X I artı F B L piston Y J'den oluşuyordu. Bu buraya kadar herhangi bir problem yok. Yani şu anda yaptıklarımız geçen hafta yaptıklarımızın aynısı. Şimdi biz piston için toplam F eşittir M çarpı A. Yani bu yaklaşımı kullanıyoruz. A yerine de burada M çarpı M piston çarpı Y piston iki nokta diyebiliriz. Buradaki M pistonun içerisinde unutmamamız gereken e, hala B L'in e, yüzde otuzluk kadar bir kısmı piston kütlesine dahil ediliyor. Bu, bu modelde de yani bu, e, bu kuracağımız modelde de bu geçerli. Dolayısıyla pistonun e, B L'in kütlesinde olmadığını, o kütlenin bir miktarının yaklaşık yüzde otuz kadarının pistona, geri kalanını da e, krank miline dahil edildiğini düşünerek yine bu modeli oluşturuyoruz. Şimdi M dolayısıyla şöyle yazacağız. M piston Y piston iki nokta eşittir. Yukarıya doğru F B L pardon B L piston Y eksi şey pardon bu da artı olacak. Artı F C H eksi F gaz eksi C P Y P nokta eksi şöyle yapmıştık onu. Sigma F B L piston X artı F sonsuz işaret Y P dot gibi bir e, fonksiyonda tanımlamıştık. Ve hatırlarsanız buradan e, F B L piston Y'yi çekmiştik. Bu da M piston Y piston iki nokta eksi F C H artı F gaz. Evet, şunu çekiyoruz. Bunu karşıya attık. Artı C P Y P nokta artı sigma F B L piston X artı F sonsuz işaret Y P dot. Dolayısıyla e, bizim kuvvetimiz böyle bir şey oluyordu. Buraya kadar zaten dediğim gibi herhangi bir farklılık söz konusu değil. Bir de bulmamız gereken F B L piston X vardı. Bu F B L piston X'i de şu şekilde tanımlamıştık. E, şuradan etki eden F B L piston kuvveti ile F B L piston kuvvetinin skalar değeriyle tabi dolayısıyla çarpı sinüs beta dediğimiz zaman e, F B L piston X'i buradan belirleyebiliyorduk. E, peki dolayısıyla bize şu, şu lazım. Bunun için de şöyle yapıyorduk. F B L piston Y eşittir F B L piston çarpı kosinüs beta olduğundan buradan F B L pistonu çekiyoruz. F B L piston F B L piston Y bölü kosinüs beta. Dolayısıyla bunu da getirip şurada yerine yazdığımız zaman bir miktar aşağıya inelim. Hem bir e, tekrar oluyor sizin için de. F B L piston X eşittir F B L piston Y çarpı tanjant beta idi. Dolayısıyla F B L piston vektörüm eksi F B L piston Y tanjant beta I artı F B L piston Y J gibi bir kuvvet imiş. Buraya kadar dediğim gibi herhangi bir farklılık söz konusu değil. Bu e, geçen derste yaptığımızın e, hemen hemen e, aynısı.
Şimdi e, burada sonraki farklılık e, aşağıda, yani biyel tarafında kaynaklanıyor. Biyel tarafına indiğimizde e, orada artık farklı bir e, hareket denklemi kurmamız gerekecek. Şöyle aşağıya doğru biraz inelim. Şimdi normalde biyel için biz ne diyorduk? E, toplam F eşittir sıfır. Çünkü burada kütlesi e, yoktu biyelin. O nedenle toplam F sıfır gibi bir e, şey söylüyorduk. Bu hala geçerli. Yani toplam F sıfır. E, bunu kullanıyoruz ama artık e, biyel için şunu diyeceğiz. Toplam M eşittir I biyel çarpı beta iki nokta. Yani şunu dikkate almıyoruz. Yani e, kütlesel ataletini dikkate almıyoruz. Öte, öteleme hareketinden kaynaklanan. Ama açısal hareketini e, burada dikkate almış oluyoruz. Açısal e, momentumunu dikkate almış olacağız. Onun için şöyle bakar, e, bakarsak bizim bir yerimiz şöyle bir pozisyonda. Bir yere aşağıdan bir F crank B L kuvveti e, ne yapmakta? Etki etmekte. Yukarıdan da F piston B L vektörü e, etki ediyor. Bunların tabi bileşenleri söz konusu. Bu tarafa doğru işte F aslında şey yapabilirdik. Yani onun tam tersini alabilirdik. Çok önemli değil. F piston B L X, aşağı doğru da F piston B L Y. Burada yukarıya doğru F crank B L Y, şu tarafa doğru da F crank B L X. Dolayısıyla F crank B L vektörüm aslında eksi F crank B L X I artı F crank B L Y J'den oluşuyor. Peki e, piston tarafından B L'e uygulanan kuvvet ne? O da hemen şuradaki kuvvetin tam tersi olacak. F piston B L vektörümse F B L piston Y tanjant beta I eksi F B L piston Y J olacaktır. Şu kuvvetin tam tersi olması gerekiyor. Bir kere buradan ilk yani toplam F sıfır uyguladığımızda e, bu iki kuvveti topladığımız zaman sıfır eşit olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla buradan şunu bulabiliriz. F crank B L X ne olacak? İ'li terimleri kendi aralarında toplarsak e, bunu karşıya attığımız zaman doğruca F B L piston Y tanjant beta olur. J terimleri de kendi arasında toplarsak F crank B L Y eşittir F B L piston Y kuvveti olur. Doğruca e, bunlar birbirine eşitleyebiliriz. Şimdi e, demek ki artık şu kuvveti belirlemiş olduk. F crank B L vektörüm neymiş? Eksi F B L piston Y tanjant beta I artı F B L piston Y. Neden B L piston Y cinsinden yazıyoruz? B L piston Y kuvvetini biliyoruz çünkü yani silindir içi gaz basıncını ölçtüğümüzü falan varsayarak e, burada bildiğimiz tek kuvvet bu ve diğer bütün kuvvetleri buna bağlı yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, crank tarafından B L'e uygulanan şu kuvveti bulduk. Şimdi şunu düşünelim. Şuradan crank tarafından B L'e doğru bir kuvvet uygulanıyor ve bu B L şöyle bir açısal hareket yapıyor. Hem öteleme yapıyor ama ötelemesinden kaynaklanan ataleti şu anda dikkate almadık. Şu, şu arkadaş gördüğünüz üzere. Ama şimdi bunun dönmesini sağlayan kuvvet nedir? Ee, mesela şu eksen etrafında dönüyor, öyle değil mi? Küçük pim ekseni etrafında bir dönme hareketi gerçekleştiriyor. Bu dönmeyi gerçekleştiren şey işte şuradaki F crank B L Y kuvvetiyle F crank B L X kuvvetinin şu noktaya göre yaratmış olduğu momentlerdir. Bunun sayesinde B L bir açısal hareket gerçekleştiriyor. Dolayısıyla şu noktaya göre moment alacak olursak, şu noktaya göre bir moment alacak olursak oradan yeni bir şey elde edeceğiz. Şurayı temizleyelim. Şimdi biraz aşağı inelim. Bunun için şuradan şuraya kadar olan, yani küçük taraftan büyük tarafa kadar olan şöyle bir L vektörü tanımlamamız lazım ki onu hızlıca şöyle yazabiliriz. L vektörümüz şuradan başlayıp kuvvetin uygulandığı yere doğru gideceğimize göre bir kere aşağıya doğru ve pozitif x yönünde L çarpı sinüs beta i eksi L çarpı kosinüs beta j olacaktır. E, kuvvet vektörüm de şu. Bu ikisinin skalar çarpımını, pardon vektörel çarpımını alırsam L vektörüyle e, uzunluk vektörü önce yazılıyor biliyorsunuz. F crank B L vektörünü çarptığım zaman B L'de etki eden döndürme momentini bulmuş olurum. Yani B L'i döndürmeye çalışan momenti belirlemiş olurum. Bunun için şöyle e, yapalım. Şuradan başlayalım. M eşittir I, J ve K diyelim. I, J, K diyelim. Önce aşağıya biliyorsunuz şeyi yazacağız.
Kuvvet vektörünü yazacağız. L çarpı sinüs beta. Buraya da eksi L çarpı kosinüs beta. Burası sıfır. Şimdi I olarak ne var? F crank B L X var. E, ama işareti eksi. Eksi F crank B L X. Burası da F crank B L Y kuvvetimiz. E, şuradaki halini yazdım. Yani şunu eşitlemedim. Zaten aradaki farkı göstermek amaç. Bir de buraya ilave olarak artı C kol modulusu theta dot eksi beta dot yazıyoruz. Şimdi bunu neden yazdık? Bunu şunun için yazdık. Mesela şu kol modulusundaki e, sürtünmeyi şimdi düşünelim. Burada bir miktar sürtünme var. Zaten biz burayı yağlıyoruz. Viskoz sürtünmeden, e, viskoz sürtünme buradan kaynaklanıyor. Şimdi buradaki sürtünmenin çok çok yüksek olduğunu düşünürsek, yani burada kol modulusuyla işte biyel ve işte krank arasındaki sürtünme çok fazla. Neredeyse kilitlenmiş vaziyette. Bu durumda krank mil dönerken biyeli de şu eksende döndürmeye çalışmaz mı? Çalışır. İşte dolayısıyla demek ki buradaki sürtünmeden kaynaklanan moment de bir miktar biyeli pozitif yönde ne yapmaya çalışıyor? Döndürmeye çalışıyor. O nedenle o arkadaşı da oraya eklemiş olduk. Şimdi buradan şey yapacak olursak M dediğimiz şey I B L çarpı beta iki noktaydı. Buradan düzenleyecek olursak bu arkadaşı I B L çarpı beta iki nokta eşittir F crank B L Y L çarpı sinüs beta eksi eksi artı yaptı. Bir de kendinden eksi geldi. F crank B L X L çarpı sinüs beta olur. Artı C kol modulusu theta dot eksi beta dot. Şimdi buradan birazcık daha aşağı inelim. F crank B L X kuvvetini çekiyorum. F crank B L X vektör değil, pardon. Aşağısı kosinüs beta olur. L çarpı kosinüs beta. Şurada şey var çünkü. Görünmüyor mu?
L çarpı kosinüs beta olur. Yukarıda da F crank B L Y L çarpı sinüs beta eksi I B L çarpı beta iki nokta artı C kol modulusu theta dot eksi beta dot, bunları parantez içerisinde yazalım. Şimdi F crank B L X kuvvetinin skalar değeri böyleymiş. Bu, bu bir skalar değer. Dolayısıyla e, şimdi yukarıda bulduğum F crank B L X ile e, bunun arasında bir miktar gördüğünüz gibi fark e, meydana gelmiş oldu. E, hangisi geçerli? Tabii ki bu geçerli. Çünkü mesela bu arkadaş hem F crank B L Y yani e, şuradaki terimi içeriyor bir kere. F B L piston Y tanjant beta terimi zaten var. Yani şunu bölerseniz sinüs beta kosinüs beta. E, şu da şeye eşitti doğruca. F crank B L Y neye eşitti? F B L piston Y'ye eşitti. Dolayısıyla direkt olarak şu terimi zaten içeriyor. E, o nedenle e, üzerine bir de B L'in açısal e, hareketinden kaynaklanan e, moment içeriyor. E, şuraya kadar yaptığımız aslında bir önceki model e, modele ait şeydi. Şimdi karşılaştırmak için bakarsak burada ekstra ilave terimler gelmiş oldu denklem içerisine. E, bu biraz daha gerçeğe daha yakın e, bir e, ifade olmuş oldu. Dolayısıyla buradan artık bizim e, yeni e, şeyimiz Crank'ın B L'e uyguladığı kuvveti e, bu F crank B L X kuvvetini e, kullanarak e, yerine yazmamız ve e, kullanmamız gerekiyor. Onu da isterseniz şöyle e, hepsini uzun uzadıya yerine yazmayalım da tahtayı şöyle biraz temizleyelim. Dolayısıyla artık şuradan başlayalım. F crank B L vektörüm eşittir. Eksiydi başında, eksi vardı. F crank B L Y L çarpı sinüs beta eksi I B L beta iki nokta artı C kol modulusu theta dot eksi beta dot bölü L çarpı kosinüs beta I ve artı F crank B L Y. Şimdilik böyle kalsın. J'di. Burada F crank B L Y'ler belli zaten. Onları yerine yazalım. F crank B L vektörüm nereden belli? Onu yukarıda bulduk. F crank B L Y e, kuvvetinin F B L piston Y'ye eşit olduğunu şurada tanımlamıştık zaten.
Eksi, pardon şuradan başladık. Eksi F B L piston Y L çarpı sinüs beta eksi I B L beta iki nokta artı C kol modulusu theta dot eksi beta dot bölü L çarpı kosinüs beta artı F B L piston Y J gibi bir kuvvet olacak bildiğimiz cinsten, yani F B L piston Y'yi bildiğimiz için onun yerine yazdık. Şimdi şuraya dikkat ederseniz şunu tek tek açarsak L'ler birbirini götürür. Sinüs beta, kosinüs beta, tanjant beta yapar. Dolayısıyla şurada bir önceki modelde doğruca F B L piston Y çarpı tanjant beta eşitti X kuvveti. Ama e, burada o, o var yine F B L piston Y çarpı tanjant beta var. İlaveten bir de B L'in açısal hareketinden kaynaklanan şöyle bir terim ve şöyle bir terim buraya dahil olmuş oluyor. Dolayısıyla e, modeli kurarken bu açısal harekette dikkate almış oluyoruz. Dolayısıyla krankın B L'e uyguladığı kuvvet buysa, e, krankın B L'e uyguladığı kuvvet buysa, B L'in krank'a uyguladığı kuvvet de şöyle bir şey olur. F B L krank vektörü, sadece bunların işaretleri değişecek. F B L piston Y L çarpı sinüs beta I B L beta iki nokta kol modulusu theta dot eksi beta dot bölü L çarpı kosinüs beta. Burada da eksi F B L piston Y J olur. Bu kuvvet önemli bir kuvvet demiştik önceki derslerde de. Neden önemli? Çünkü döndürme momentini yaratan kuvvet de bu biliyorsunuz. B L'in krank'a uyguladığı kuvvet şuradaki e, şu kuvvetin tam tersi B L tarafından kuvvete uygulanan, e, krank miline uygulanan kuvvetti bu. Buradan artık yapacağımız şey e, moment belirlemek. Şöyle yapalım. Yine döndürme momenti burada bahsettiğimiz şey. Döndürme momenti için M C eşittir R vektörüyle bu sefer vektör olarak F B L krank vektörünü çarpmamız gerekiyor. Beklediğimiz şey bu. Dolayısıyla M C burada R vektörü ne ola ki? R vektörü de şuradan şuraya olan mesafe. Şu noktadan şu noktaya olan uzunluk vektörü. Dolayısıyla e, aşağı ve pozitif x yönünde yazacak olursak R çarpı sinüs teta i eksi R çarpı kosinüs teta j olacaktır. Yerine yazdığımız zaman şuraya i, şuraya j, şuraya k diyelim. M C'yi tekrar gö- gösterebilir misiniz derken Nazlıcan, M C derken M C krank miline uygulanan şu kuvvet var ya. Şöyle, şurada bir kuvvetimiz var. F, B L krank vektörümüz var. Bu kuvvetin krank mili üzerindeki yarattığı döndürme momenti M C. Yani yönünü tam bilmiyoruz. İşte pozitif negatif olabilir. Ee, B L tarafından krank miline uygulanan kuvvetin krank mili üzerinde yaratmış olduğu döndürme momentinden bahsediyoruz. M C dediğimiz şey o. Dolayısıyla önce e, buraya yer vektörünü yazıyoruz bildiğiniz gibi. E, R çarpı sinüs teta eksi R çarpı kosinüs teta. Burası sıfır. Şimdi buraya uzun uzun şuradaki denklemi yazmak lazım. Şöyle yapalım. Bunu getirdik buraya yazdık. Bunu da getirdik. Eksi F B L piston Y dedik. Şurası sıfır oldu. İçler dışlar çarpımı. Dolayısıyla buradan M C dediğimiz şey M C momentimiz eksi F B L piston Y çarpı R çarpı sinüs teta artı R çarpı kosinüs teta çarpı, burada yazalım artık, F B L piston Y çarpı L çarpı sinüs beta I B L beta iki nokta kol modulusu teta dot eksi beta dot, aşağıda da L çarpı kosinüs beta olacak. Dolayısıyla döndürme momentimiz böyle bir şey çıktı. Artık krank'a gelmiş olduk. Buraya kadar bir problem var mı? Güzel. Şimdi krank miline etki eden momentleri bir düşünelim. Şöyle biraz daha aşağı inelim.
Krank milini etki eden momentler. Burada aslında çok e, önemli bir değişiklik yok. E, şöyle diyeceğiz. Yine şöyle yaklaşık bir şekilde çizelim. Bizim krank milimiz bu. Şimdi krank mili bir kere e, bir işte pozitif yönde olduğunu kabul ettiğimiz, şu anda yönünü tam net bilmemekle birlikte biz onu pozitif kabul ediyoruz en başta. Neden? Çünkü eğer işaret eksi ise zaten o kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Statikte de biliyorsunuz böyle yapıyoruz. Bir döndürme momentimiz var ki şurada belirledik onu. Bunun dışında buraya krank milini etki eden hangi momentler var? Yine pozitif yönde etki eden bir marş momentimiz vardı. Negatif yönde etki eden bir harici yük M Q gibi bir momentimiz vardı. Yine negatif yönde etki eden e, şu kol muylusundan kaynaklanan C kol muylusu theta dot eksi beta dot gibi bir terim vardı. Yine negatif yönde etki eden ana muyludan kaynaklanan sürtünme C mu çarpı theta dot gibi bir e, momentimiz vardı. Dolayısıyla momentleri yazdığımıza göre zaten e, açısal bir hareket gerçekleştirdiği için doğrusal bir şey yazamayız. E, krank mili için toplam M eşittir I C I C R çarpı theta iki nokta diyeceğiz. Dolayısıyla I C R theta iki nokta eşittir diyecek olursak sırayla yazalım. M C artı M S eksi M Q eksi C mu çarpı theta dot eksi C kol muylusu çarpı theta dot eksi beta dot gibi bir denklem, e, hareket denklemi elde edeceğiz. Biz bunu biliyorsunuz Taylor serisiyle çözüyor idik. Buradan theta iki noktayı çektiğimizde M C bölü I C R artı M S eksi M Q bölü I C R eksi C mü bölü I C R theta dot eksi C kol muylusu bölü I C R theta dot eksi beta dot gibi bir e, terime dönüşüyor ve biz bunu Taylor serisinde ikinci mertebe türev olarak ne yapıyoruz? Kullanıyoruz ve bu diferansiyel denklemi çözüyoruz. Artık e, geriye bunun çözümü kalmış oluyor. E, dolayısıyla sadece burada hem e, baktığınız zaman aslında bu hareket denklemiyle bir önceki modeldeki hareket denklemi aynı. Sadece buradaki M C'nin içerisinde e, bir miktar değişiklik var. O da şundan kaynaklanıyor. Normal şartlarda burada M C'nin içerisinde e, bir önceki modelde şu kısımda sadece F B L piston Y çarpı tanjant beta gibi e, bir terim vardı. Dolayısıyla B L'in açısal ivmesini dikkate almıyorduk. Açısal e, hareketini dikkate almıyorduk. E, burada artık onu da ilave etmiş oluyoruz. Ama burada hala neyi ihmal ediyoruz? B L'in e, ötelemesinden kaynaklanan ataletleri e, ihmal etmiş oluyoruz. Bunlar burada da hala dikkate alınmıyor. Daha sonra e, o modelde dikkate alarak yeni bir e, yani ötelemeleri de dikkate alarak yeni bir e, model oluşturacağız. Ama şimdilik e, bu arkadaş B L'in kütlesiz olduğunu varsayıp sadece açısal momentumunu dikkate alarak e, B L kütlesinin bir kısmının pistona, bir kısmının crank dahil edildiği model olarak karşımıza çıkıyor. E, bundan sonra bu şuradaki arkadaşı çözmek kalıyor Taylor serisi metoduyla. Evet, e, dolayısıyla şimdilik e, bu kadar diyelim.